Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Müdürü Serhan Yenigün. Bugün ekonomistimiz Erol Gürcan'la beraberiz. Bu dönemde özellikle piyasaların ana gündemini oluşturan Rusya-Ukrayna kriziyle ilgili biraz daha detaylı olayın ekonomik boyutları, piyasalara olası etkileri üzerine biraz konuşacağız. Açıkçası şu dönemde Fed tamamen unutulmuş durumda neredeyse. Yüksek enflasyon rakamları yine piyasaların radarından çıkmış durumda. Yani bunlar hala önemli elbette ki e, makro olgular. Fakat e, şu an piyasalar kısa vadeli haber akışıyla Rusya-Ukrayna hikayesinin nasıl şekillendiği, işte Batı ülkelerinin, NATO'nun, Amerika'nın, Avrupa'nın buna nasıl tepki verdiğiyle biraz şekilleniyor. O yüzden e, sıcak gündem olarak e, bu konuyu değerlendirmek istedik. Merhaba Erol Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Serhan Bey, hoş bulduk. Teşekkürler.
E, siz güzel bir çalışma paylaştınız dün. E, bunu grafiklerle de zenginleştirmişsiniz bayağı. E, teşekkür ederiz ilk önce. E, biraz detaylarıyla isterseniz başlayalım. Sizin görsel e, paylaşımlarınız da olacak bugün.
Tabii ki teşekkürler Serhan Bey. Ben e, hemen grafikler üzerinden de başlayabilirim ama önce kısa bir e, girizgah yapayım birkaç cümle, arkasından grafikler üzerinden daha detaylandıralım. Şimdi öncelikle e, Rusya-Ukrayna gerginliği e, bizim açımızdan da oldukça önemli, yakından takip edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Hem e, ekonomik etkileri anlamında hem de finansal piyasalar üzerinden etkileri anlamında oldukça önemli e, bir durum, kritik bir durum. E, burada haber akışı sürekli değişiklik gösteriyor. E, önce hafta sonu aslında e, diplomatik çözüm e, yönünde bazı sinyaller gelmişken bir anda e, Putin'in yaptığı açıklamalarla beraber iş tam tersine dönmüş gibi göründü. Arkasından tekrar e, burada gelen ilk duyurulan yaptırımların e, çok e, şiddetli boyutta olmaması, e, görece sınırlı etkiye sahip olması en azından ilk e, yorumlandığı şekilde baktığımızda e, bir miktarda piyasalardaki risk iştahını sınırlı da olsa görece e, desteklediği gibi gözüküyor. Yani buradaki haber akışında piyasanın hassasiyeti devam edecek. E, biz burada Türkiye ekonomisi açısından biraz daha detaylı bakacak olursak özellikle e, turizm üzerinden ve dış ticaret dengesi üzerinden artı ülke risk primi üzerinden e, negatif etkilerin gelme riski bulunuyor. Şimdi e, grafiklerle beraber bunların üzerinden tek tek geçelim. İlk başta turizm tarafından başlayalım. Şu anda e, grafiğim zannediyorum e, görülüyor ekranda. E, bu yıllar itibariyle Türkiye'deki e, toplam turist sayısı, e, buradaki açık mavi e, barlar e, toplam turist sayısını gösteriyor milyon kişi olarak ve sol eksende bunun karşılığı var. E, buradaki lacivert barlar toplam turizm gelirini gö- gösteriyor. E, yine sol eksenden takip etmek gerekiyor bunu. E, çizgi grafik olarak paylaşılan rakamlarda ve sağ eksen takip edeceğimiz rakamlarda ortalama turist başına harcama e, verileri. Burada özellikle e, pandemi dönemiyle beraber iki bin yirmi yılından itibaren e, turizm tarafında oldukça negatif etkiler gördük. E, iki bin yirmi bir yılında aşının devreye girmesiyle beraber, e, salgına ilişkin tecrübenin artmasıyla beraber e, Burada ekonomilerin yeniden açılmasıyla birlikte aslında e, turizm tarafında toparlanmaya başladığını görmüştük. Ve iki bin yirmi iki yılına ilişkin e, beklentilerde çok daha iyimserlik ön plandaydı turizm tarafında. E, Türkiye açısından da aslında bu turizm tarafındaki toparlanma şu anlamda çok önemli. E, Türkiye'nin iki bin yirmi yılındaki e, cari açık rakamı e, otuz beş buçuk milyar dolar civarındaydı. E, ve buradaki en önemli negatif unsur aslında cari açığı artıran e, kalemlerden bir tanesi altın ithalatı, yani dolarizasyonun artması olmakla beraber e, burada özellikle turizm gelirlerinin ciddi ölçüde e, daralmasıyla beraber de e, cari açıkta bir artış görmüştük. iki bin yirmi bir yılında cari açık e, otuz beş buçuk milyar dolardan e, on dört buçuk milyar dolar geriledi. Yani toplamda yirmi bir e, milyar dolarlık bir e, toparlanma, iyileşme gördük. Bu toparlanmanın aslında on dört milyar doları hizmet gelirlerinden, yani büyük ölçüde turizmdeki toparlanmadan e, kaynaklanmaktaydı. Ve iki bin yirmi bir yılında Türkiye'deki e, toplam e, turist sayısı yaklaşık otuz milyon e, civarında gerçekleşti. E, ve yirmi dört buçuk milyar dolar civarında da bir e, turizm geliri söz konusu oldu. iki bin yirmi iki yılına bakarken de aslında burada hem e, yeni ekonomi modeline geçişle beraber e, cari fazlığın öneminin artıp, artmış olması, burada e, fiyat istikrarı açısından e, ekonomi yönetiminin e, cari fazla verilmesine verdiği önem e, dikkate alındığında e, turizm hedefleri de son derece önemliydi aslında e, iki bin yirmi iki yılı açısından ve e, iki bin yirmi iki yılında e, toplam e, otuz beş milyar dolarlık bir e, turizm geliri hedefi, kırk beş milyon da turist e, hedefi söz konusu. E, Türkiye aslında pandemiden önceki yıl e, elli milyonlara varan e, bir e, turist sayısını elde etmişti. E, bu yıl için halen daha pandemi tam olarak masadan kalkmadığı için bir miktar iddialı olsa da e, en azından o seviyeler tam olarak yakalanmasa bile genel eğilim e, geçen yıldan iki bin yirmiden daha iyi bir turizm performansı olabileceğini işaret ediyordu. Ama e, ortaya çıkan e, bu Rusya-Ukrayna gerginliğiyle beraber e, eğer bu gerginlik daha da şiddetlenir, bir sıcak çatışma e, durumu söz konusu olursa ya da mevcut durumdaki belirsizlik e, uzamaya devam edecek olursa e, bunun özellikle turizm gelirleri tarafından e, oldukça negatif etkileri olabilir. E, burada da aslında şöyle bakabiliriz. E, bu grafikte de yıllar itibariyle Türkiye'ye gelen yabancı e, ziyaretçiler içinde e, Rus turistlerin ve Ukraynalı turistlerin e, payları e, gözüküyor. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'ye gelen e, yabancı ziyaretçi sayısı, yani e, Türk vatandaşlarını ayıracak olursak buradaki turistlerden e, toplam yabancı ziyaretçi sayısı yaklaşık yirmi dört yirmi beş milyon e, kişi civarındaydı. E, burada e, Rus turistlerin sayısı e, dört nokta yedi milyon kişi civarında, yani kabaca beş milyona yakın diyebiliriz yuvarlak hesap. E, iki milyona yakın da, iki milyon civarında da e, Ukraynalı turist vardı ve toplamda altı nokta yedi yedi milyon kişi kadarı e, bu gelen turistlerin, yani e, yaklaşık yüzde yirmi sekizi Rus ve Ukraynalı turistlerden oluşuyor. E, Bu yıl buradaki gerginliğin artması ve devam etmesi önümüzdeki süreçte özellikle e, Nisan-Mayıs'tan itibaren e, ya da daha sonrasında görülebilecek e, yüksek sezonda e, turizm tarafında önemli kayıplara neden olabilir. E, özellikle de sıcak bir çatışma gerçekleşecek olursa bu e, negatif etki e, sadece Rus ve Ukraynalı turistlerle sınırlı kalmayacaktır kuvvetle muhtemel. E, bu e, bölgedeki bu coğrafyaya yönelik e, turizm tarafındaki gelirler de ve ilgili sektörlerdeki e, genel görüntü de büyük ölçüde olumsuz etkilenebilir. O yüzden burada bizim e, ilk dikkat çekmek istediğimiz nokta e, turizm tarafı oldukça önemli ki bağlantılı sektörler dediğimiz zaman da e, havacılık sektörü, e, oteller vesaire, lokantalar da e, ya da restoranlar da dolaylı yoldan e, buradan etkilenebilecek önemli e, faktörlerden bir tanesi. Bir diğer konuda e, dış ticaret tarafı. Şimdi e, dış ticaret tarafında e, Rusya ve Ukrayna'nın yıllar itibariyle payları ve toplamdaki payları da yine e, bu grafikte gözüküyor. Her, her iki ülkeyi e, birlikte aldığımızda kabaca yüzde sekizler civarında bir e, toplam dış ticaret hacminde payı olduğunu görüyoruz. Burada e, Rusya'nın etkisi bir miktar daha ön planda gözüküyor. E, bir sonraki grafiğimizde burada e, Türkiye'nin Rusya ile ve Ukrayna ile olan dış ticaret e, dengesi ilişkisi. E, Türkiye yıllar itibariyle her iki ülkeyle de aslında dış ticaret açığı veriyor. Burada özellikle enerji ithalatı e, tarafındaki konu oldukça önemli ve yıllar itibariyle buradaki e, durumda e, ilişkide e, grafikte yer alıyor. Ve e, ihracat ithalat kırılımına baktığımız zaman e, Türkiye'nin toplam ihracatı içinde aslında Rusya ve Ukrayna'nın pay, payı e, bir miktar sınırlı gibi gözüküyor. E, bunun aynı görüntüsünü, aynı tarafını e, ithalat tarafına baktığımızda ithalattaki payları çok daha yüksek ve alt kırılımlardaki ürün gruplarına baktığımız zaman da aslında ithalat tarafındaki e, detayların daha ön planda olabileceğini e, söyleyebiliriz. Burada özellikle e, enerji tarafı, e, petrol, doğalgaz ithalatı tarafı e, oldukça önemli bir e, paya sahip Türkiye'nin ithalat tarafından baktığımızda. Yalnız bununla sınırlı değil, bununla beraber aynı zamanda özellikle tahıl, hububat ya da yağlı tohum diyebileceğimiz grup açısından da oldukça, yani gıda tarafında da önemli bir etki söz konusu e, yapılan ithalat tarafında. E, artı e, demir çelik başta olmak üzere e, endüstriyel emtialar tarafında da yine e, yapılan ithalat tarafında e, oldukça önemli e, pay e, etkiler olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki e, sorunun e, uzaması, devam etmesi hem emtia fiyatları üzerinden e, gıda, tarım e, ve e, endüstriyel emtialar üzerinden hem de turizm üzerinden e, Türkiye üzerinde Türkiye'nin e, dış dengesi e, açısından e, negatif etkiler oluşturabilir. İhracat tarafındaki paylar biraz daha sınırlı olsa da burada özellikle e, hem meyve sebze tarafı, hem elektrik teçhizat, hem e, makine kazan tarafı, hem de e, motor taşıtlar tarafında da yine e, Türkiye'nin e, bu ülkelere yaptığı ihracat kalemleri arasında gözüküyor. Aynı zamanda sadece bu e, ürünler dışında, bu ürünler dışında bakacak olursak da yine inşaat tarafı da e, ve başka e, metal olmayan e, bazı emtialar tarafında da yine iki ülke arasındaki ilişkiler anlamında önemli etkilenebilecek diğer kalemler olarak sıralayabiliriz. E, burada enerji ithalatının önemine biraz daha yakından bakacak olursak, bunda yine e, geçen yılki e, cari dengedeki iyileşmeden hareketle e, şöyle açıklamaya çalışayım. E, az önce belirttiğim gibi Türkiye'nin iki bin yirmi yılındaki toplam e, cari açık rakamı iki bin yirmi yılına kıyasla e, yirmi bir milyar dolarlık iyileşme kaydetti ve on dört nokta beş milyar dolarlık gerçekleşti. E, bu yirmi bir milyar dolarlık iyileşmenin e, dokuz milyar dolarlık kısmı dış ticaret tarafındaki iyileşmeden geldi. Şimdi bu dış ticaret tarafındaki iyileşmeyi de parçaladığımızda altın ithalatı, enerji ithalatı ve bunların haricinde geri kalan e, ihracat ithalat dengesine baktığımızda e, özellikle dolarizasyon iki bin yirmi yılındaki e, yüksek dolarizasyonun arkasından iki bin yirmi bir yılındaki altın ithalatında gözlenen normalleşmeyle beraber altın tarafında toplamda yirmi nokta dört milyar dolarlık bir iyileşme geldiğini gördük. Yani e, çok ciddi bir katkı altın ithalatından geldi. Ancak aynı dönemde e, enerji fiyatlarının artması ve T L'deki değer kayıplarının da etkisiyle beraber e, enerji ithalatı faturası da e, önceki yıla kıyasla on sekiz milyar dolarlık artış kaydetti. Yani nette e, sadece bu altın ve enerji tarafında, altın tarafında, dolarizasyon tarafındaki olumsuz etkilerin pozitife dönmesiyle beraber e, çok ciddi bir kazanım olabilecekken enerji ithalatındaki yükselişin e, bu iyileşmeyi oldukça sınırladığını görüyoruz. Yani aslında e, iki bin yirmi bir yılı sonunda çok daha olumlu e, dış ticaret dengesi ya da e, cari denge rakamları elde edilebilecekken enerji fiyatındaki artışın e, bunu büyük ölçüde sınırladığı, gölgelediği gözüküyor ki e, şu anda baktığımızda eğilimler de aslında bu grafikte görüldüğü gibi enerji ithalatındaki artışla beraber e, Türkiye'nin toplam ithalat faturasındaki artışın da hem yıllar itibariyle hem son dönemde oldukça ciddi bir ilişki içinde oldu ve buradaki enerji ithalatındaki artışın e, toplam ithalat rakamlarının artırdığını görüyoruz. E, burada yine baktığımızda aslında e, Brent petrol fiyatları üzerinden bak, baktığımızda buradaki gri e, çizgi Brent petrol fiyatlarını gösteriyor. E, lacivert çizgi de enerji ithalatı rakamlarını gösteriyor. E, Brent petrol fiyatındaki artışla beraber enerji ithalat faturasında arttığını görüyoruz ki e, buradaki grafikte son e, enerji ithalatı rakamı e, Aralık ayına ait. E, ama petrol fiyatlarındaki yükseliş Ocak ayında ve Şubat ayında da özellikle Rusya-Ukrayna gerginliğiyle beraber artmaya devam ediyor. E, bu anlamda önümüzdeki aylarda da yine açıklanacak verilerle beraber enerji ithalatı üzerinden e, dış ticaret dengesinde bir miktar olumsuz rakamlar görebiliriz ki Ocak ayına ilişkin öncü rakamlar e, sadece bir ay, bir ayda yani Ocak ayında on milyar doların üzerinde bir dış ticaret açığı verildiğini işaret ediyordu. E, bu da oldukça önemli. E, önümüzdeki süreçte özellikle yine ekonomi modeli yaklaşımında e, Merkez Bankası'nın sürekli atıfta bulunduğu e, fiyat istikrarı açısından e, ödemeler dengesindeki iyileşmenin e, kritik e, önemine bakacak olursak e, buradaki eğilim son derece önemli olacak. E, yani bunu toparlamak gerekirse e, hem turizm tarafından hem de dış ticaret dengesi tarafından e, Türkiye'nin toplam dış dengesi açısından e, bu krizin olumsuz negatif etkileri olabilir. Bunu biraz daha e, finansal piyasalar tarafına getirecek olursak artık e, bu benim hazırladığım son grafikti bugüne dair. E, toparlayarak ben sözü tekrar size devredeceğim. E, şimdi turizm tarafından bahsettik, dış ticaret dengesi tarafından detaylı şekilde değindik. E, burada özellikle e, enerji ithalat tarafındaki artış e, bu akaryakıt fiyatları üzerinde etkisini e, doğrudan gösterebilir. E, akaryakıt fiyatlarındaki artışlar da e, bütün e, ürünlerin genelinde yine bir e, enflasyonist etki yaratma potansiyeline sahip. Yani hem ödemeler dengesi tarafında bozulma hem de enflasyon görünümünde e, yukarı yönlü risklerin e, devamı anlamına gelebilecektir. E, bununla beraber de e, bölgedeki risklerin artmasıyla beraber ülke risk priminde görülebilecek artışlar önümüzdeki süreçte yine e, Türkiye açısından özellikle dış borçlanma maliyetleri anlamında negatif etkiler oluşturabilir. E, son olarak da zamanlama açısından da şöyle bir e, ufak noktaya değinmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, Fed'in faiz artırım süreci artık oldukça yakın e, gözüküyor. Yani burada Mart ayı itibariyle e, burada sıkılaşma döngüsüne e, Fed'in başlayacağı gözüküyor. Yani faiz artırım döngüsüne gireceği gözüküyor. Ve piyasalarda altı, yedi hatta bazı kurumlar arka arkaya dokuz e, artış gelebileceği yönünde, hatta bazı kurumlar elli baz puan gelebileceği yönünde beklentileri var. E, böyle bir dönemdeyken Türkiye şu anda e, negatif reel getiri e, veren bir ülke konumunda ve ciddi e, yüksek e, ya da ciddi düşük bir negatif reel getiri veren ülke konumunda. Enflasyon eğilimindeki artışın devam etmesi, eğer e, politika faizinde herhangi bir değişiklik yapılmayacaksa bu negatif reel getirinin daha da derinleşmesi anlamına gelecektir. Bu da yine e, Türkiye açısından, Türk varlıkları açısından e, oynaklık riskini artırma potansiyeli e, taşıyor önümüzdeki süreçte ki aslında e, dün e, piyasalar açıldığında bu Rusya gerginliği e, daha ön plana çıktığında kur tarafında gördüğümüz hareketler de e, bir anlamda buradaki etkileri e, kısmen e, yansıttı diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte ayrıca son not, not, son bir not olarak da e, kur korumalı mevduattaki ilk yatırım yapan e, yatırımcılar, üç ay vadeli yatırım yapanlar, yani yirmi bir Aralık'ta başlamıştı bu ürün. E, Mart ayı sonundan itibaren e, bu ilk dönüşlerde gelmeye başlayacak. Şu ana kadar ki enflasyon gerçekleşmelerine baktığımız zaman e, enflasyona karşı e, getiri bir miktar e, negatif kalacak gibi gözüküyor. Yani burada e, faiz getirisi var. Yıllıkta yüzde on yedi, yani kabaca burada üç aya baktığımızda yüzde dört virgül yirmi beşlik bir en azından minimum e, bir faiz getirisi olacak gibi gözüküyor. Kurda eğer <clears throat> pardon, eğer ekstra bir artış olmazsa e, çok anlamlı bir e, kur üzerinden ekstra getiri olmayabilir. E, bundan dolayı da eğer önümüzdeki süreçte bu jeopolitik gerginlikler artacak olursa hem güvenli liman arayışı hem de enflasyon karşısında e, yatırımların, tasarrufların e, değerini koruma e, güdüsüyle beraber bir miktar daha finansal piyasalardaki oynaklıkta artma riski taşıyor diyebiliriz. E, bu anlamda özellikle dikkat çekebileceğimiz noktalar bu şekilde deyip ben tekrar sözü size devredeyim Serhan Bey.
Ee, çok güzel bir özet çıkardın. Aslında biz burada risklere dikkat çekiyoruz. Yani bu e, paylaştığımız bütün veriler, grafikler, e, eğer Rusya-Ukrayna e, krizi derinleşirse, bir sıcak çatışmaya dönüşürse, e, Batı dünyasının bu konudaki tepkisi, yaptırımlar e, çok daha ileri boyutlara e, taşınırsa ve bunun tabii ki bizim hem ticaretimize hem turizm faaliyetlerine e, bir takım maliyetler olan işte enerji maliyetleri, girdi maliyetlerinde artışlara sebep olursa e, bizde nasıl riskler doğurabileceği üzerine konuşuyoruz ama e, şu an aslında hala daha piyasa bir bekle gör modunda e, hareket ediyor. Hani nasıl şekillenecek bu e, hikaye, ne tarafa doğru evrilecek? Çünkü aslında daha ortada çok net bir e, durumda e, yok. Zaten bu tip konular işte kara kuğu denilen e, herkesin e, bir olasılık verdiği fakat ana senaryolarına ve fiyatlama davranışlarına doğrudan koymadığı e, hikayeler sunuyor genelde ve e, risk vuku bulduğunda e, şu yorum yapılabiliyor. Yani evet, zaten bunun olması bekleniyordu ama pozisyonlanmayı piyasa şu anda bir Rusya-Ukrayna veya Batı dünyasının, NATO'nun, e, A B'nin dahil olduğu bir e, sıcak çatışma olacakmış gibi yapmıyor. Bunu nereden görüyoruz? Örnek veriyorum, bizim borsamız hala iki bin üstünde tutunuyor. Bütün bu risklere rağmen e, piyasanın genel olarak gördüğü, bildiği konular çünkü bunlar da, ama hala iki bin üstünde tutunan, e, işte bilançolar geldikçe raporlarda hala hedef fiyatlarının yukarı yönde güncellendiği bir ortam içerisindeyiz. E, şimdi ben de birkaç e, grafik ve tablo paylaşmak istiyorum. E, az önce sen Fed'den bahsettin. E, şimdi bu e, yaşanan durum nedeniyle Fed'e ilişkin beklentilerde tabii zaman zaman bir takım değişiklikler olabiliyor. Az önce senin de söylediğin gibi bu yıl için e, dört beş faiz artışından yedi sekiz hatta dokuz faiz artışına kadar ki e, yıl sonuna kadar yedi toplantı kaldı. dokuz artırımdan kasıt burada e, bazı toplantılarda ellişer baz puanlık artırımlar yapılması yönünde okunabilir. E, böyle beklentiler olduğunu görüyoruz. Ben Bloomberg'den en güncel e, tabloyu aldım. Bugün itibariyle şu anda resim nedir diye. E, şimdi on altı Mart'taki toplantıda bir e, faiz artışına piyasa kesin gözüyle bakıyor. Bu bir ara iki faiz artışı, yani elli baz puanlık faiz artışı şeklinde görülüyordu ama son dönemde bir faiz artışına tekrar biraz azalmış durumda aslında. Neden? Çünkü e, eğer Ukrayna-Rusya arasındaki e, bu konu e, küresel piyasalarda büyümeyi tehdit edici bir boyuta varırsa Fed belki biraz frene basmak zorunda kalabilir algısıyla muhtemelen buradaki fiyatlamada e, bir e, düşüş gördük ki A B D tahvil faizlerinde de zaten bir miktar gerileme gördük. Belki güvenli liman talebi riskten kaçış nedeniyle, belki de bu fiyatlama nedeniyle yaşanmış olabilir bu durum. E, fakat işte devam eden aylara baktığımızda sene sonuna kadar altı, altı buçuk hatta e, bir Şubat toplantısını da katarsak yedi faiz artışı beklentisi hala var e, piyasaların e, fiyatlamasında. Bu da yaklaşık şuradaki mavi çizgide görünen bir patikayla e, politika faizinin e, işte yüzde ikilere doğru varabileceği bir ortam yaratıyor. Şimdi buradan e, ben bir başka grafiğe geçmek istiyorum. Bu dünya piyasalarının toplam piyasa değerini gösteren bir grafik. iki bin dörtten bu yana işte yaklaşık burada on yedi on sekiz yıllık bir periyot var. Dünya piyasalarında uzun vadeli bir aslında değerlenme, yani bir kazançlı bir dönemin yaşandığını, geride bıraktığımız yakın zamana kadar da çok ciddi bir zirvenin, yüz yirmi trilyon dolarlık bir büyüklüğün test edildiğini gördük. Fakat işte son dönemde hem Fed beklentileri hem jeopolitik risklerin devreye girmesiyle toplam piyasa değerinde bir gerileme, yani dünya borsalarında bir kar realizasyonu yaşandı. Bu az önce konuştuğumuz riskler, her ne kadar biz Türkiye özelinde turizm verileri, ticaret verilerini konuşsak da daha çok hani bizi ilgilendiren tarafıyla baksak da konuya, küresel çapta da aslında bir e, tehdit unsuru ve e, dünya piyasalarının genelini de tedirgin eden bir konu var ortada. Eğer buradaki riskler az önce söylediğim gibi yani vuku bulursa, e, bir sıcak çatışma, e, daha derinleşen bir kriz ortamına doğru e, sürüklenirse e, bu konu, o zaman dünya piyasalarında biz bir düzeltme görürüz ve özellikle iki bin yirmi pandemiyle beraber önce düşüş ardından da çok hızlı bir yükseliş yaşandığı için buradaki e, ana trendin, yani şöyle bakarsak bir trend kanalı olduğunu düşünürsek biz burada ana trendin de üzerine çıkıldığını görüyoruz. Burada bir realizasyon yüz trilyon dolara doğru bir geri çekilme mümkün. Şimdi bu durumda Türkiye bundan nasıl etkilenir? E, mutlaka risklerin fiyatlara girmesiyle bizde de bir e, belki kar satışı, bir gerileme mümkün. Fakat şunlara, şu market dinamikleri diyebileceğimiz iki konuya dikkat çekmek istiyorum ben. E, bundan bir tanesi e, flow'un ne yönde şekilleneceği. Şimdi Türkiye e, M S C I Dünya Endeksi ya da M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksi gibi e, kapsamlar içerisinde Türkiye'nin ağırlığı çok düşük e, bir noktaya varmış durumda. Geçmiş yıllara göre eskiden biz M S C I E M endeksinde yüzde bir buçuk ağırlıktayken şimdi yüzde sıfır nokta otuz, binde üç gibi bir ağırlığa gerilemiş durumdayız. Bu da tabii ki özellikle grafikte de görüldüğü gibi iki bin on üçten bu yana yabancı yatırımcıların Türkiye'de, Türkiye borsasında taşıdığı hisse senedi stok miktarında bir azalışa sebep olmuş durumda. Bu Merkez Bankası'nın Perşembe günleri açıkladığı bir veri. Zaman zaman videolarımızda bunu paylaşıyoruz ve şu anki gelinen noktada biz on sekiz nokta dört milyar dolarlık bir yabancı stok datasıyla iki bin altıdan bu yana en düşük yabancı pozisyonlanmasını görüyoruz kendi borsamızda. Bunu zaten yabancı takas oranlarındaki gerilemeden de görüyoruz. E, piyasa işlemlerinden de e, birebir hisse senedi stok miktarlarına baktığımız zaman, e, takas oranlarına baktığımız zaman oradan da bunları takip edebiliyoruz. Dolayısıyla da e, yabancı yatırımcıların Türkiye'de pozisyon azaltma noktasında elbette daha da pozisyon azaltabilirler ama şu anda geriye doğru uzun bir periyodun zaten en düşük e, seviyelerinde olduklarını görüyoruz ki geçmiş dönemde seksen milyar dolar veya işte iki bin onda yetmiş milyar dolar, altmış milyar dolar civarında yabancı stok miktarı olduğunu da görmüştük. Son bir grafik olarak da bunu paylaşmak istiyorum. Buradaki grafikte e, bist yüz endeksi ve e, bist yüz endeksi burada sarı olan çizgi ve beyaz olan da bist yüz endeksinin hedef e, değerleri. Analistlerin e, son üç ay içinde paylaştıkları hedef endeks değerlerinin ortalaması üzerinden hesaplanan hedef endeks değeri. Şimdi burada endeks, bist yüz endeksi şu anda işte iki bin civarında, iki bin kırk civarında dalgalanıyor. E, fakat analistlerin on iki ay vadeli hedef endeksleri iki bin altı yüz seviyesinde ve e, yaklaşık işte altı yüz puan dersek yüzde otuza yakın bir yükseliş potansiyeli bist yüz endeksi için burada hala öngörülüyor. Bunu geçmiş videolarımızda e, fiyat kazanç oranları üzerinden, bir takım çarpanlar üzerinden e, Türkiye piyasalarının, daha doğrusu Türk şirketlerinin e, M S C I Dünya ve M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler endeksleri kapsamındaki şirketlerle bir kıyaslamasını paylaşmıştık. E, orada da şunu görmüştük ki çarpan bazında bakıldığında Türkiye şu anda e, küresel emsallerine göre oldukça iskontolu bir seviyede işlem görüyor. Buradaki potansiyel de aslında yine dünyadaki hemen hemen tüm borsaların e, potansiyelleriyle kıyasladığımızda Türkiye'nin üçüncü, dördüncü sırada en yüksek potansiyeli sunduğunu gösteriyor. Bu belki kağıt üstünde değerleme odaklı bir yaklaşım elbette. E, fakat eğer e, az önce paylaştığımız riskler e, gerçekleşmez, bir e, bu tansiyonda bir azalma görürsek bu noktada da biz Türkiye piyasalarının bu sunduğu yüksek e, getiri potansiyeli nedeniyle de ciddi bir talep görebileceğini de düşünüyoruz. E, tersi durumda da bu tansiyonun sürekli tırmandığı veya e, piyasaları tehdit etmeye devam ettiği bir noktada da Türk piyasaları üzerindeki baskının e, yine sınırlı kalacağını düşünüyoruz. Yani göreceli olarak biz olumsuz piyasa koşullarında küresel e, piyasalara göre belki değerleme bazlı bakarsak olumlu ayrışabiliriz. Fakat bu değer kaybı yaşanmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü az önce senin de bahsettiğin o riskler elbette ki makro verilerde e, hatta belki değerlemeler üzerinde de bir baskı yaratabilecek nitelikte. E, toparlamak gerekirse şunu düşünüyoruz. Dünya piyasalarında zaten bir aşırı değerlenme vardı ve bir kar satışı için aslında bir bahane e, oluşturuyor fed konusu, işte Rusya-Ukrayna konusu. Bu bahaneler nedeniyle küresel çapta bir gerileme mümkün. Fakat Türkiye'nin burada e, hem zaten ucuz olması hem düşük yabancı stok miktarı nedeniyle e, daha e, sınırlı bir e, zayıflık yaşama potansiyelini görüyoruz. Ve bu dönemde biz olumlu ayrışabileceğimizi de düşünüyoruz. Ama olumlu ayrışma hani nominal bazda, yani Yatırımlarından, pozisyonlarından e, reel ve nominal getiri hedefleyen bir yatırımcı için e, çok fazla bir şey ifade etmeyebilir. Yani dünya borsalarında yüzde yirmi düşüş var, biz yüzde beş düştük dediğimizde e, bu çok tatmin edici elbette olmayacaktır. E, fakat en azından Türkiye'nin göreceli olarak güçlü kalabileceğini buradan söyleyebiliriz ve değerleme anlamında da işler eğer düzelmeye doğru giderse de e, ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. E, burada önerdiğimiz şirketler bizim model portföyümüzde araştırmanın önerdiği şirketler arasında var. E, bunları özellikle Cuma günü e, yine Yatırım Finansman YouTube kanalında yayınlanan e, videolarımızda biraz daha detaylı paylaşıyoruz. Cuma günü biraz daha hisse senetlerine e, odaklı videolar paylaşıyoruz. E, Vahap Taş'tan e, yine Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden bu içerikleri paylaşıyor. Yatırımcılarımız bunları da takip edebilir. Elbette raporlarımızı da takip edebilir. Ee, benim de yani bu konuyla ilgili biraz işin piyasa boyutu üzerinden e, söylemek istediklerim bunlardı. E, biraz değerleme odaklı bakmak istedim açıkçası. İlerleyen dönemde gelişmelere göre elbette güncel yorumlarımızı, piyasa görüşlerimizi e, paylaşırız, ekleriz. Benim söyleyeceklerim bugünlük bunlar Erol. Eğer ekleyeceğim bir şey yoksa da e, bugünlük videomuzu burada sonlandırabiliriz.
Son bir cümle şunu söyleyeyim Serhan Bey. Ee, uzun süredir aslında Fed riskini konuşuyorduk. Hatta Fed'den başka konuşacak çok fazla öne çıkan bir konu da bulamıyorduk ama şu anda bu Rusya-Ukrayna gerginliği gündemin bir numaralı sırasına yerleşmiş durumda. Ee, Türkiye etkileri açısından da sizin de özetlediğiniz gibi aslında özellikle hem hisse senedi piyasasında hem de tahvil piyasasında yabancı payının e, azalması, yani hızlı güçlü bir yabancı çıkış olma riskinin azalması, yani e, çok fazla bir pay kalmadığı için e, Fed kaynaklı olumsuzlukların Türkiye üzerinde, Türk varlıkları üzerinde etkisinin sınırlı olabileceği, biraz daha borçlanma maliyetleri tarafında e, daha fazla etkisini hissedilebileceği görülüyordu ama burada Rusya-Ukrayna krizi e, hem kısa vadede hem de orta vadede e, Türk ekonomisi açısından da finansal piyasa, piyasalar açısından da sadece Türkiye için değil, e, dünya ekonomisi açısından da e, oldukça olumsuz etkiler oluşturabilir. O yüzden bu taraftaki gelişmeleri yakından takip etmeye e, devam etmekte fayda var deyip ben de bu şekilde tamamlamış olayım söyleyeceklerimi.
Çok teşekkürler. Ee, yine hatırlatmamızı yapalım. Yatırım Finansman YouTube kanalımızda e, piyasaları değerlendirdiğimiz, e, güncel gelişmeleri değerlendirdiğimiz hem işin ekonomik boyutu hem piyasa boyutu üzerinden konuştuğumuz videolarımızı düzenli olarak paylaşıyoruz. E, kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız da e, bu tarz videolarımız yayınlandığında hızlıca haberdar olur, içeriklerimizi takip edebilirsiniz. E, tüm yatırımcılarımıza bol kazançlı günler dileriz. E, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.